Şu an Amasya'dayım ve Amasya'nın minyatürü halinde bir eser var burada.
O ne lan? Oğlum nabile duruyor.
Şimdi sana onu göstereceğim.
Havadan seyret. Hacı ama
Şöyle karşıyı komple alalım.
Ha şöyle dön. Kaldır şöyle.
Bu da aynı köpük tekniğiyle yapılmış. Şuradan anlaşıldığı gibi.
Daha kendi başına bulaşıyor.
Küçük
Şu evin çatısına çıkmak.
Trenler içinde.
Aynen.
Çek lan abi.
Burada kaç tane ev vardı Burhan?
1000 fazla.
1500 küsür ev var herhalde. Küçük minyatür.
Hacı şu delik çatılı evde çeker misin?
Sanırım
Göktaşı
Amasya'da evin çatısına göktaşı düştü. <laughs>
Buyurun.
biraz
Gecede flaşları kapatırsak güzel bir gece olur. İçeri doğru sarkmayan bakın fotoğraf makinesi düşerse alması da sıkıntı. Flaşları kapat peki.
İlaçlar kapalı olsun.
Evet, 3 dakika gece yaşayacağız.
şu anda buradayız. Tam olarak burada.
Neredeyiz?
Bu caminin yanındaki yapıdayız.
Şu yerde mi?
Evet arkadaşlar, merak ettikleriniz varsa soracak, bazı bölümlere de ayrılabilir. Tek parça da görünebilir. Gördüğünüz su setleri suyun kodunu artırıyor. Hem de su gücünü artırıyor o uçlarda. Dolaplar aldığı kovalarla arka iletiyor. Arklar da gereken yerlere iletiyor. Yani sulama. Şanslısınız, tren gidiyor. Bakalım nereye kadar. Evet, 2010'da açıldı burası hizmete. 3 yıl kadar sürdü yapımı.